Ve karşımızda Şirin Sarı olacak, altın ve para piyasaları uzmanı, kendisiyle piyasalardaki son durumu değerlendiriyor olacağız. Şirin Hanım, tam da sizin konularınız. Altın rekorda, gümüş rekorda. Altınla başlayalım. Şimdi Goldman Sachs diyor ki ons altın beş bin dolara kadar çıkacak önümüzdeki yıl. Siz ne dersiniz?
Evet, sürekli tahminlerin arttığını görüyoruz e, altın cephesinde. Tabii ki e, yükselişlerin devam edeceğini orta ve uzun vadede konuşuyorduk. E, kısa vadede de hep bir düşüşten bahsediyorduk. üç bin dokuz yüz dört bin dolar aslında bu düşüşün e, başlaması için e, önemli bir direnç bölgesiydi. dört bin doları da aştık e, e, bu hafta itibariyle dört bin altmış dolara kadar yükseldi. E, biraz da isteksizliğin, e, yükselişlerde biraz da iştahsızlığın olduğunu görüyoruz açıkçası. E, bu belki bir düzeltme beklentisini piyasada yükseltiyor olabilir. E, Orta Doğu'dan gözümüz kulağımız dünden itibaren aslında hafta başından itibaren Orta Doğu'daydı. E, son üç haftadır oradan gelecek olan e, pozitif gelişmeler artık neticeye e, bağlanmış oldu. Ve altında dün akşam itibariyle onun bir miktar rahatlığını gördük açıkçası. yüz dolara yakın zirveden e, düşüşler geldi. E, bu sabah itibariyle bir miktar toparlanmalar var. E, tabii anormallikleri hep konuşuyoruz altın piyasasında. E, yatırımcı açısından yatırımcı satsa mı, alsa mı, e, buralar zirve mi, orta ve uzun vadede yükseliş devam edecek diyoruz. İşte beş bin dolar tahminleri geliyor. E, şimdi bu, bu kadar belirsizliğin olduğu ve bu kadar belirsizliğin yaşandığı bir tabloda yatırımcı noktasında bekleyip önünü görebilmesi, e, biraz daha bu, bu o, piyasanın oluşturduğu dedikodulardan uzaklaşarak e, daha sade olaya bakabilmesi gerekecek. Evet, burada yükselişler önümüzdeki süreçte devam edecek ama kısa vadede bir miktar düşüş hareketi görebilir.
görebiliriz. E, ki altın tek yatırım aracı değil. E, uzun süredir farklı enstrümanlarda da bir fırsat oluşmaya başladı. İşte bizim borsamızı konuşuyoruz. E, bunun yanında işte otomotiv sektörü önümüzdeki günlerde hareketlenebilir, konut sektörü önümüzdeki günlerde hareketlenebilir. E, yani insanların e, şunu unutmaması gerekiyor bence. E, altın tasarruflarımızı değerlendirdiğimiz e, ve e, bir ev alırken, bir araba alırken ya da bir mal sahibi olmak istiyorsak e, bunun için bir teminat oluşturabilmek adına aldığımız bir enstrümandı e, altın. E, bunu unutmamak gerekiyor. Bütün varlığımızı şu an ev alacakken, araba alacakken altın almak e, ki biz bunu kapalı çarşıda bu hafta içerisinde gördüğümüz için söylüyorum. E, burada panik e, panik yarat, yaratıldığını görüyoruz. O yüzden daha temkinli kalıp, daha sakin kalıp e, fiyatların oturmasını beklemek daha sağlıklı olacaktır. Bu kadar dünya, tüm dünyanın konuştuğu bir enstrüman da çok da masum değil artık. Çok manipülasyonlara ve spekülasyonlara açık. Teknik olarak yine üç bin dokuz yüz dört bin dolar bandını biz direnç olarak takip etmeye devam edeceğiz. Burası şu an zaten direnç bölgesinde. Aşağıda ise üç bin dört yüz üç bin beş yüz bandına kadar da düşüşler beraberinde gelebilir ons altında. Dördüncü çeyrek biraz daha satış baskısının olabileceği bir çeyrek demiştik ki dolar endeksi de hakkını verdi. doksan dokuz seviyelerine kadar yükselişini gerçekleştirdi. Dolar endeksinde bir miktar daha yükseliş olursa altında baskılanma görebiliriz ki altının cesaretlendiği nokta Orta Doğu'daki gelişmeler, jeopolitik gelişmeler, ve hükümetin hala kapalı olması, Amerika'da verilerin alınamamış olması. Bugün aslında tarım dışı istihdam rakamlarını bekliyorduk ama gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz açıkçası. Bir noktada da Powell'ın konuşmalarından da yılın geri kalan iki toplantısında da yirmi beş baz puanlık faiz indirimi geleceği beklentisi altını güçlendirmişti. Bunların hepsini piyasa fiyatladı. Burada ayrışabilen noktalardan bir tanesi gümüş fiyatları oldu. Altın artık yükseliş noktasında zirveye çok yakın diyebiliriz. Daha da yükselebilmesi için işte savaşın olması gerekiyor. Yani savaş başlıkları evet burada beklentimizin üzerinde bir altını beraberinde getirebilir. Ama bu gerçekleşmediği sürece Orta Doğu'da, Avrupa'da yeni savaş gündemleri oluşmadığı sürece altın için biraz daha bekleme süreci gibi, bir yatay ya da bir miktar daha düzeltme süreci gibi görünüyor.